Merhaba, sizlere ozmoz ile ilgili yapılan araştırmalar hakkında bilgi vermek isterim. Polyester laminasyonun tamamen işlenmiş olması için seksen doksan derecelik son işlem kürü uygulanması beklenir. Ekonomik nedenlerle bu yöntemin genellikle yapılmadığı belirlenmiş. Son işlem görmemiş laminat yüzde on on beş oranında işlenmemiş veya tamamen işlenmemiş polyester reçine içerir. Bu tür işlenmemiş reçine kapsülleri birkaç su molekülü eklenerek orijinal asit alkali glikol maddelerine dönüştürülebilir. Buna hidroliz denir. Tüm laminatlar kusursuz olsun veya olmasın hidrolizi beslemek için yeterli miktarda suyu emer. Ozmoz kabarcıklar yani blisterlar sadece bir kozmetik sorun değildir. Bunlar polyesterin hidrolizin en az bir laminat tabakasını etkilediğinin görünür işaretleridir. IMSUCO olarak ozmoz denetiminde perküsyon yöntemi, nem ölçümü ve U V tarama yaparak yatınızın gövdesinde detaylı araştırma yapıyoruz. Olası sorunların önceden tespit edilmesi yatınızın değer kaybının önlenmesine yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Denizleriniz sakin, provanız da olsun.